Selamünaleyküm arkadaşlar. Bütün esnaf arkadaşlarımıza hayırlı cumalar. Bize bu araba 25 gün önce geldi. Ondan sonra arabayı almışlar bu aracı. Ondan sonra motor yeni yapışmış dediler. Tabii bunlar Balıkesir'den işte Bursa Osman Gazi derken Sancaktepe'den ara ara sesler gelmeye başlayınca sağ olsun bizi YouTube'dan buldular. Bana geldiler. Ben dedim motorda ses var dedim. Ya dedim krank gezinti ayları dedim ses yapıyor veya yatak sesi var. Araç sahibi de motor yeni. Kendi aldılar, Kartal'a götürdüler. Ortadaki usta da demiş motorda ses var demiş, yapamam falan davası. Tekrar bize geldi. İşte biz söktük. Gerçekten motor yeni yapılmış. Göster. Bir göstersen işte. Bak pistonlar yeni takılmış arkadaşlar. Ya motor sıfır yapılmış gerçekten ama burada en büyük hata nedir? Biz burada kralın şeyini vermiyorum, ismini vermiyorum. Çünkü burada başımız belaya giriyor. Yan sanayi krank takılmış. Bana göstersen beni göster. Yan sanayi krank takılmış. Yani yan sanayi krank randıman vermiyor. Firma ismi vermiyor. Geçenlerde de videoda da söyledim. Aynı bir araç daha vardı. Yan sanayi krank takıldı. Onda da hatalar oldu. Bunda da var. Bak. Hata bu. Bak krank ayı nereye kadar gelmiş görüyor musunuz? Krank ayı. Bak buradan kendine bak. Buna krank ayı arkadan çabuk aşınıyor yan sanayide. Ama yani orijinal olarak hani sıfır ona bile taşladığın zaman gene randımanı giriyor. Şimdi araba sahibini çağıracağız artık. Piyasada bir krank bulacaklar. Bekletecek. Gömlekler kurtarıyor. Pistonlar kurtarıyor. Arabada yatak sarılma olayı yok. Sadece krangını vereceğiz. Silindir kapağına da güzel bir revizyonunu yapıp kardeşimizi göndereceğiz. Artık o araç sahiplerine olan problem onlarındır, bilmiyorum. Ve de kapağı da yeni yapmışlar. Gel. Kapağı da yeni yapmışlar. Şimdi kapağı da güzel bir de bizim para yapacağız. Ondan sonra güzel bir sibop ayarını falan yapacağız. Zaten conta montalarını hep yeni yapmışlar ama işte adamlar masraf etmişler. Etmemiş değil ama işte en büyük hatayı işte de yapmışlar. Sen söyle. Evet, yan sanayi krank. Bir de bunun altı düşük. Ben her zaman diyorum, arabanın şu anda önünü kaldırmışlar. Arabanın altı düşük olduğu için bak. Şey de buradan vurmuş. O şey de değişecek. Yağ pompasına geçiş şu anda zarar vermemiş ama yazık günah ya. Biraz yükselse ne olacak mübarek ya. Arkası kalkıyor. Sanki uzaya gidiyorlar ya. Bak yazık günah ya. Şu kartel aracı.